Alnının tam ortasında neden hilal dövmesi var?
Bunlar bir tılsım. Vücudumun çeşitli yerlerinde varlar.
Peki görmediğimiz başka nerede var?
Genelde elim, meleklerimizin olduğuna inandığımız omuz üstleri, hemen kaburga yanları, yani başka ayak bileğim. Çakralarımın olduğu her yerde dövmelerim var.
Bu dövmeler ne anlatıyor?
Aynaya baktığında kendini görebilirsin. Aynanın işe yarama sebebi budur. Benim dövmelerim de görmemi sağlıyor. Benim aynam dövmelerim. Çok fazla örnek vererek gidiyor olabilirim. Sadece beni anlaman açısından baş ağrımızın geçmesini beklemek yerine ya ilaç kullanırız ya da oraya baskı uygularız. Ama elimizle fiziksel olarak. Dövmelerimin varlığı da kanal açmaktan ziyade neyin ne olacağını frekans olarak bana önceden sezdirdiğine inanıyorum. Bu benim inancım. Bunun herhangi bir ispatı ve kanıtı yok hiçbir yerde.